Bir fıkra anlat da dinle.
Anlatalım. İki arkadaş mezarlıkta güpegündüz içiyormuş. Bir tane cenaze geliyor. Biri diyor ki oğlum git bak bayım diyor. Bir başsağlığı dile diyor. Varıyor baş, başınız sağ olsun diyor. Neden öldü diye soruyor. Ya diyor içkisi vardı, sigarası da vardı diyor. Genç yaşta gitti garibim diyor. Hemen arkadaşın yanına geliyor. Diyor ki lan diyor adam genç yaşta ölmüş diyor. İçkisi de sigarası da varmış diyor. Onlar da atıyor sigarayı falan içkiyi. Bırakıyorlar.
İyi.
Aradan bir dakika geçiyor. Bir cenaze daha geliyor. Git diyor buna da bir başsağlığı dile diyor. Niye ölmüş diyor bir sor diyor. Başınız sağ olsun diyor. Dostlar sağ olsun diyor. Neden öldü diye soruyor. Vallahi diyor içkisi de yoktu diyor. Sigarası da yoktu diyor. Genç yaşta gitti garibim diyor. Öteki arkadaşın yanına geliyor diyor ki lan oğlum diyor içenle içmeyen arasında bir dakika varmış diyor. İçelim anasını satayım diyor. Evet.